Merhaba dostlarım. Ben genelde gökyüzü çekimlerini işte sadece şu güzel cepheli salonumuzun balkonundan yapıyorum. Duyuyorsunuz arabaların gürültüsünü, bakın. Burada biz sekizinci kattayız. İnanılmaz bir dağ ve gökyüzü manzarası var. Buradan çekiyorum. Buyurun birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi buradan yaptığım çekimlerde iki bin yirmi yılında birçok havada uçan U F O, yani beyaz renkli parlayan uçan cisimleri de görüntülemiştim. Fakat daha sonraları genelde bu sineksi veya böceksi fakat dev boyuttaki varlıklar çıkmaya başlamıştı. Belki araçtır, bilemiyorum. Genelde ikili ikili uçanları da hep buradan çekiyorum. Çok güzel, çok şanslı bir durum. Yani bu son geçiş döneminde gerçekten doğru zamanda, doğru insanlarla, doğru yerde karşılaştığımdan eminim. Allah'ıma şükürler olsun. Algılarım, görme algılarım özellikle normal insandan birkaç kat daha yüksek bir seviyeye ulaşmış durumda. Genelde gökyüzüne böyle uzun süre baktığımda gözlerim karışır. Hani gözler rahatsız oluyor da işte yıldızları sayar gibi oluyor falan filan, öyle şeyler değil. Çok fazla aracı bir anda rotaları dahil takip edebildiğim için yani elimde olmadan gözlerim böyle karışıyor. Böyle başımı çeviriyorum. Bir de ışığa karşı gözlerim çok fazla hassas. Yani çok ışık olduğunda rahatsız oluyorum. Bulutlara baktığımda, dağlara baktığımda veya herhangi bir cisme baktığımda etrafındaki enerji alanını ilk iki üç saniye içinde görmeye başlıyorum. Tabii bunu istemsiz şekilde sürekli yaşamak yani çok sıkıcı değil ama yani gözlerimiz karışıyor. <laughs> İnşallah ilk hedefim belki bu akşam burada gözlerim açık şekilde göğe bakarak boyutlar arası bir algıyla bir meditasyon yapmak. Ben bunun adını oluş diyorum. Bakalım belki bu akşam nasip olur. Herkese muhteşem bir gün diliyorum. En yüksek aşk kızı biz.
Sevgili canlar, bugün yani yirmi beş on iki bin yirmi tarihinde yaklaşık sabah saatlerinde bazen doğaçlama yaptığım, bir şey görmeden yaptığım, nasıl olsa bir şeyler kaydolacağından emin olarak yaptığım çekimlerimden birini yaptım. dört beş parça bir çekimdi. Yani ikişer dakika, üçer dakika öyle çekiyorum kafama göre. İlk videoyu editlerken bu gördüğünüz çok büyük ama antenleri normale göre çok uzun olan biraz meleksi yapıdaki iki adet arıyı da kaydetmiş bulundum. Yani bunu fark ettim. Ancak çok yüklü bir videoydu çünkü birçok U F O yani uzaylı aracı da görünüyordu. Arada da bu iki arı görünümlü varlık, ben bunlara üstad varlıklar diyorum, göründü. Fakat bunu YouTube'da yayına aldığımda bir de baktım ki iki arı yerine yan yana uçan, adeta el ele böyle, bir tanesinin elinde ışık gibi bir şey var hatta. Ancak bir tanesi çıkmıştı. Yani yayında bir tanesi çıkmıştı. Sonra tekrar editlemek üzere A V S Movie Editor'de aynı videoyu açtım. Baktım, screenshotları almıştım. İki tane arı görünmesine rağmen editlediğim videoda editlerken iki tane gördüğüm arı gene teke düşmüş. Bu yüzden iyi ki screenshotları almışım ki, yani ekran görüntülerini, böylece videonun ham halinde iki adet görünen arı görünümlü varlık belgelenmiş oldu. Şimdi bu çok ilgi çekici görüntüler ve uzay araçları da içeren videoyu sadece arılar olmak üzere tekrar editledim. Eğer yayına aldığımda tekrar sayısı tek arıya düşmüş olursa diye de screenshotları videonun sonuna ekledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Işık ve sevgiyle.
Kuş değil. Arı gibi bir şey. Ne bu böyle?
El sallar gibi baksana, bir şey taşıyor. Bir şey taşıyorlar. Bak bir daha giriyor.
Böyle büyük arı. Dev arılar gibi yani. Dev arı. Antenleri var. Ömer iyice kafayı yiyeceğiz bak.
<laughs> İşte.
Çektirdi çekildi. Durdu bir yaklaştır, dondur bakayım yaklaşınca.
Dur şöyle yapalım. Ha, yaklaşmış hali mi? Ben de şaşırdım neyin ya. Bunlar zoomlanmamış hali daha.
Ha, zoomlanmamış hali, bakar mısın?
Evet.
Vay ana, bu ne ya? Kuş değil.
Dur şuraya alayım mesela.
Bak antenleri var. Bak anten.
Burada el sallar gibi.
Sana resmen böyle bir şey yok.
Bak. Bir şey taşıyor. Ya.